You pretty secretary, she say you are the best. You
Merhabalar. Nasılsınız? Bu hediye mi? Evet. Teşekkür. Teşekkürler. Sağ ol.
Sizi gördüğümüze çok sevindik.
Çok güzelsin.
40 liraya, 40, 42 lira, 44 lira, 46 lira, 46 liraya satıyorum. Saat 8.sini yaptığımız Sahaf Festivali'nin sahaf söyleşilerini bugün başlatmış oluyoruz.
Bugün biraz eskilerden bahsedeceğiz. Aslında Cumhuriyet'in 100 yıllık tarihinde dolanacağız ve bunu yaparken de elimize operetleri kerteriz olarak alacağız. Türkiye'de tarihi her şey üzerinden yazmak mümkün. Yani kitaplar üzerinden, şarkılar üzerinden, filmler üzerinden, oyunlar üzerinden. 1970'li yılların özellikle ikinci yarısından itibaren sinemada bir kısım müzikli ama müzikalmiş gibi davranan sahnelere rastlıyoruz.
Murat Meriç beyefendiye bu güzel, hoş sohbeti için yürekten teşekkür ediyoruz.
Mustafa Kemal hayalindeki cumhuriyeti, hayalindeki genç cumhuriyeti hayata geçirebilmek için inanılmaz bir mücadele veriyor. 1925 yılında yeni Türkiye'yi dünyaya tanıtacak büyük çaplı bir sergi projesi yapılması gerektiğini bir kez daha söylüyor Mustafa Kemal. Ticaret Bakanı Ali Cenani Bey fikir babası bu konunun. Gökyüzü ve güzel bayrağımızı görüyoruz. Ondan sonra bir İstanbul silüeti ve İstanbul'dan denize açılmış bir siyah gemi görüyoruz. Seyyar sergi yazıyor şurada Osmanlıca.
Pek çok ticari anlaşmanın da yapıldığı Karadeniz vapuru, küllerinden doğan bir ülkeye dair ön yargıları kırarak ilerliyordu.
Bu sadece dışarıdaki ülkelere gidip ürünlerimizi göstermek için yapılan bir sergi değil, içerideki insanlara da esasen Cumhuriyet'in nereye geldiğini göstermek açısından bir içeriye de propaganda biçimi aynı zamanda.
Kesinlikle öyle. 360 bir proje, büyük bir proje bu. Esasında bence Mustafa Kemal'in aklındaki fikir şu: Türkiye'nin yeni yüzünün tanıtılması, yeni Türkiye'yi tanıtmak, Türkiye'nin çağdaş yüzünü gösterebilmek. Gemi her limanda ziyaretçilerle dolup taşıyor. İngiltere'de 20 bin kişinin yaklaşık gezdiği söyleniyor. Mustafa Kemal'in gemileri hiçbir zaman batmadı. Fırtınalarla, dalgalarla karşılaştı. Bandırma vapurunun pusulası bozuktu, teknik imkansızlıklar vardı. Ama Bandırma vapuru Hedefine ulaştı, Samsun'a çıktı. Onun gemileri her zaman hedefine ulaştı. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün gemisindeyiz bence. Ve bu gemi de batmayacak. Bu gemi de hedefine ulaşacak. Çünkü bizim kılavuzumuz da o, kaptanımız da o, başkumandanımız da o. Biz Atatürk'ün gemisindeyiz. Onu saygıyla ve sevgiyle anıyorum.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası. Siz hayal ettikçe o